Hayatınızı iyileştirmek her zaman büyük bir atılım yapmakla ilgili değildir. Sürekli üzerinde çalışabileceğiniz bir şeydir. Her ne kadar hayattaki öncelikler arasında kendini geliştirmek arka sıralarda yer alsa bile birkaç dakikanı ayırarak başarabilirsin. Kendini geliştirmek istiyorsan öncelikle ne yapman gerektiğini bilmelisin. O zaman kendinizi geliştirebileceğiniz sekiz konu başlığına hep beraber bakalım. bir numara kitap okuma. Her gün düzenli bir şekilde kitap okumalısın. Çünkü kitap okumak beynin birçok fonksiyonunu düzene sokup hayata pozitif bakmanı sağlayacaktır. Bu sayede muhakeme gücün artacaktır ve olaylara geniş bir gözle bakabileceksin. iki numara yeni bir hobi edin. Yeni bir hobi kazanmalısın. Çünkü vücudun monotonluktan kurtulup farklı bir eylem ile karşılaşmış olacak. Ve beynin bu eylem için yeni bir alan açacaktır. üç numara kendini zayıf noktalarını belirlemelisin ve bunlardan kurtulmak için çaba sarf etmelisin. Çünkü zayıf noktaların seni her zaman geri plana atacaktır. dört numara yapılacaklar listesi. Günlük ya da haftalık yapılacaklar listesi kurman seni öne atacaktır. beş numara sosyal medyayı azaltmak. Sosyal medyada daha az zaman harcayıp kendine vakit ayırmalısın. Bunu kitap okumalarıyla süsleyebilirsin. altı. Erken uyu. Kendini geliştirmek istiyorsan birçok başarılı iş adamı gibi sen de erken uyuyup erken kalkmalısın. yedi. Disiplinli olmak. Mutlaka disiplinli olman gerek. Çünkü bir yerde disiplin varsa o yerde bozulmalar çok az gerçekleşir. Ve bu da seni başarıya götürecektir. sekiz ve en önemlisi dil öğrenme. Yeni bir dil öğrenmelisin. Çünkü yeni bir dil kendini sürekli geliştirmeni ve kendine destek olmanı sağlar. Yeni kültürlere açılmış olursun. En önemlisi yeni bilgilerle tanışma olasılığını artırırsın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.